İş kurgusuna göre bu bina nasıl olmalı? Hangi şekilde konumlandırır ve işletirsek bu binayı bizim iş kurgumuza uygun olur? Çok detaylı çalışmalar yaptı ve bu bina ortaya çıktı. Burası bir yeşil fabrika, doğa dostu, çevreci bir fabrika. O anlamda çok mutluyuz. O süreç içinde de e, bir konu daha gündeme geldi. Elektrik danışmanımız dedi ki, madem siz böyle çevreci bir bina yapmak istiyorsunuz, bunun bir sertifikası var. LEED'de Leadership in Energy and Environmental Design, çevreci tasarım ve enerji verimliliğinde liderlik e, anlamında Amerikan Yeşil Binalar Derneği'nin verdiği örnekleri İngiltere ve Amerika'da da Fransa'da da olan ama en popüleri tahmin edebileceğiniz gibi Amerikalıların satış ve pazarlaması muhteşemdir biliyorsunuz. Ve en yaygın olanı o olduğu için o tercih ediliyor daha çok bilinirlik açısından. Çok fazla sektöre hitap ettiğimiz için hareket kontrol teknolojileri alanında on altı ayrı sektöre hizmet veriyoruz. Onun için yani otomotiv krize giriyorsa biz başka bir çözüm üretebiliyoruz. Demir çelik krize giriyorsa başka bir çözüm üretebiliyoruz. Gıdaya da, e, beyaz eşyaya da, denizcilik sektörüne de, preslere de, barajlara da hizmet veriyoruz. Benim e, birdenbire sayabildiklerim bu kadar ama çok farklı alanlara hizmet veren bir mühendislik şirketi burası.
Sürdürülebilirlik en temel konu. Ve dolayısıyla sürdürülebilirliğin en temel konu olduğu bir dönemde Kuzey Yıldızı ödülüne hak kazanan bir firmanın e, bunları yapıyor olması bizim için gurur kaynağı. Bunu ifade etmek çok önemli. Hele hele bunu ifade ederken bir şeyi daha katmak lazım. Bunların bir rol model olduğunu, bunların yayılması gerektiğini, bunları daha fazla ifade etmek gerektiğini de e, tam olarak anlatıyoruz, ifade ediyoruz. Aslında Kuzey Yıldızı süreci henüz başladı ve sizin gibi diğer dostlarımızın, Uludağ İçecek, Sertrans, diğer katılımcı bütün firmaların bu ve benzeri örnek uygulamalarını daha fazla anlatması gerektiğini görüyoruz ve ifade ediyoruz.
Başladı. Biz bu iki alanı birlikte değerlendiriyoruz ve birlikte hizmet veriyoruz. Bu anlamda da sektörümüzde her iki alana da hizmet veren bildiğim kadarıyla tek örneğiz. Çünkü birçok örnek sadece hidrolik sistemlerle ağır endüstriye, birçok başka rakibimiz de sadece pnömatik sistemlerle fabrika otomasyonuna hizmet veriyor. Biz bu iki değeri yaklaşık on altı on yedi yıldır size bahsettiğim Bahçeli'nin ilk otomasyon projesinden başlayarak bir araya getirmek gerektiğine inanıyoruz. Her ne kadar kesişim kümeleri biraz küçük de olsa bize sinerji anlamında çok şey katıyor ee, ve de bakış açımızı değiştiriyor. Birçok farklı sektörün uygulamanın başka sektörlerde çözümler getirdiğini görüyoruz ve ciddi anlamda faydalı.
Kanatların üzerinde genelde böyle her eklemde sekiz yüz kilo veya bir ton gibi ağır yüklerimiz var. Ee, kompozit bir malzemeden yapılsaydı çok daha hızlı ve